Ya beyefendi ama bu yaptığınız.
Gel şimdi buraya doktor bey.
Ama beyefendi.
Report at, report at.
Gel gel.
Beyefendi bir saniye tamam.
Sen mi, sen mi U sosyal iki kasını kullan.
Sakin sakin.
U sosyal iki, U sosyal iki.
Dur, ne oluyor?
Ne ne oluyor lan?
İn arabadan.
Senin bak yemin içine bak.
Beyefendi bir saniye.
U sosyal iki katı, U sosyal iki katı.
Bir saniye arıyorum, bekleyin.
U sosyal iki yapıyor mu?
Doktor. Bak sıkıyorum kafana.
Doktor bak.
Doktor sen silahtan korkmuyor musun?
Alex Strong.
Ellerini başının üstüne koy ve diz çök. Doktor.
Ki benim bende babasının şeyi vardı. <laughs> Datası vardı.
Sıkma sıkma sıkma.
Ya beyefendi arıyorum bulamıyorum, yapmayın beyefendi, ne olursun yapmayın.
U sosyal
Arıyorum arıyorum.
Arıyorum.
Diz
U sosyal iki katı.
Yapmayın beyefendi, durun.
çök.
Tamam bekleyin, arıyorum şimdi.
Ellerini başını.
Diz çök, diz çök.
Bu mu? Ah.
Bak vallahi vururum seni.
Lan bak.
Lan bak beni delirtme. Vallahi yerim seni ha.
Bak. Oğlum kalk. Dur ben şuna bir koklatayım. Dur, dur koklatayım dur.